O kapıdan at ya içeri. Nereye gidiyorsun lan? Adam buradaydı ya.
Karşı cepheye aldım ya. Şu girişe dikkat et de.
O başkasıyla çatışıyor bunlar.
Valla.
Oy!
Lan mermim bitti, kahretsin ya.
Kanka kalkan basacağım.
Güzel.
Kalkan basacağım.
Tamam tamam, ben de kalkan basacağım.
3 kişiydi onlar.
Harbi mi?
Evet.
Bomba atacağım.
Biri düştü galiba. Reload'dayım.
Birine çok kötü vurdum bu arada bombayla.
Kanka onlar başkasıyla çatışıyor lan. Bizden bize mi sıkıyor ne?
Şurada, arabanın arkasında.
O düşmüş olan mı? Yok.
Yok. O da düştü.
Düş. Helal helal helal.
Kanka bir tane de sağda var. Smoke atarken gördüm.
Kalkan basıyorum.
Tamam. Ateşe bekle, ateş etsin.
Tam göremedim ama. Ha orada.
Harbi mi?
Tam şu hizada.
Ya smoke'una... Bomban yok değil mi Kardo?
Bombam yok. Çıkalım mı?
Tamam. Bekle, smoke bitsin birader, bekle. 1, 2, 3 çık. Burada. Çok iyisin oğlum.
Köşede bir düştü, bir düştü, bir düştü.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Bu kadar.
Bir o da yedi. Bir kişi daha var.
Ben etrafa bakıyorum aga.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bir kişi gördüm, gördüm, gördüm. İki kanka, ikiler galiba.
Ananı avradım.
Senin vurduğuna ben de vurdum. Düştü kanka o.
Çok iyi. Kalkan basayım, canım yok.
Kalkan bas. Tamam, tamam, tamam.
Sen kapıyı tutsana.
Tutuyorum. Kapıyı kapattı kanka. Kaldıracak galiba.
Kaldıracak. Cam basayım, girelim.
Bas. Tamam. Ben darlayacağım. Sen bas canı.
Reload'dayım, girelim. Nerede? Gözükmüyor ki.
Kanka info atacağım, bekle. Tam şurada. Oranın sağında.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Şurada olabilir. Orada, orada.
Hey, we're on a free gig, boys. Good luck.
Kanka çok az canı var.
Benim de canım yok ya. Sen bana doğru gelsene.
Yapma be. Geliyorum.
Ben gideyim mi adama ya?
Aga safe'teyim, sen bilirsin.
Düştü, düştü, gel.
Adamsın lan sen. Oğlum kaç kişi öldürdük Mami?
Hiç bilmiyorum, çok güzeldi. Hiç.